Meninin mahiyeti ve temizlenmesi. Kurumuş meni dışında diğer pislikleri elbiseden kazımak yeterli olmaz. Çünkü elbise ince olduğundan pislik onun iç kısımlarına girer. Sudan başkası onu çıkarmaz. Kazımak elbisenin yalnızca dış kısmındaki pisliği giderir. Elbisenin iç kısımlarına işleyen pisliği gidermez. Meni hususunda iki konuda açıklama yapmak gerekir. Birincisi, Haneflere göre meni pistir. İmam Şafii ise İbn Abbas radıyallahu anh'ın meni sümük gibidir, onu ızhır otu ile de olsa üzerinden gider hadisinden dolayı meni temizdir demiştir. Diğer taraftan meni insanın yaratılışının aslıdır. Peygamberler pis bir şeyden yaratıldılar denilemeyeceğine göre meni de toprak gibi temizdir. Çünkü hayvan gıdasından olan bir şey bozulursa pis olur. Halbuki meni bozulup koş, kokuşmaz. O tıpkı süt ve yumurta gibidir. Haneflerin delili ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Ammar bin Yasir'e söylediği şu sözdür. Elbise ancak beş şeyden dolayı yıkanır. Sidik, dışkı, şarap, kan ve meni. Diğer taraftan meni bedenden çıkmasıyla güslü gerektiren bir şeydir. Bu nedenle hayız kanı gibi pistir. Ayrıca meninin çıkış yeri pisliklerin çıkış yeridir. Öyleyse bizzat pis olmasa bile pisliklerin çıkış yerinden kesmesi nedeniyle yine pis olur. Meninin kan pıhtısı ve bir çiğnem et gibi insanın yaratılışının aslı olması onun pis olma niteliğini ortadan kaldırmaz. İbn Abbas radıyallahu anh meniyi hüküm bakımından değil, görüntü bakımından sümüğe benzetmiştir. Elbiseyi kolay bir şekilde yıkayabilmesi için de meniyi elbiseden gidermesini emretmiştir. Çünkü meniyi gidermeden önce üzerine su dökülürse pislik elbiseye yayılır. İkincisi, meni yaş iken yalnızca yıkamakla temizlenir. Eğer kurur da kişi elbiseyi ovalarsa kıyasa göre temizlenmiş sayılmaması gerekir. Çünkü meni olgunlaşmış kandır. Bu da diğer kanlar gibidir. Yıkamadıkça temizlenmez. Kıyasen böyle olmakla birlikte bizim alimlerimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen hadis nedeniyle kuru meniyi ovarak gidermekle elbise temizlenir diyerek istihsan ile hüküm vermişlerdir. Bu hadise göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe radıyallahu anh'a onu yaş iken görürsen yıka, kuru görürsen ovala buyurmuştur. Ayşe radıyallahu anh'a ben Resulullah namaz kılarken onun elbisesindeki meniyi ovarak temizlerdim demiştir. Diğer taraftan meninin maddesi elbisenin iç kısımlarına işlemez, dışında kalır ve ovalamakla gider. Üzerinde meni olan elbise tıpkı mücahidin kılıcı, kasabın bıçağı gibi toprakla silmekle temizlenir. Ebu Hanife'den rivayet edildiğine göre meni bedene isabet ederse ancak yıkamakla temizlenebilir. Çünkü bedenin yumuşaklığı ovalamakla meninin izinin giderilmesine engel olur. <coughs> Muhammed Rahmahullah'tan rivayet edildiğine göre meni yoğun olup da kurumuşsa ovalamakla temizlenir. Eğer ince olursa ancak yıkamakla temizlenir. Yine meni iki kat kumaştan oluşan bir elbiseye bulaştığında üst kattaki kumaş ovalamakla temizlenir. Alttaki ise yalnızca yıkamakla temizlenir. Çünkü alttakine meninin maddesi değil sadece ıslaklığı ulaşmıştır demiştir. Bu çetin bir meseledir. Şöyle ki erkekten mezi gelmedikçe meni gelmez. Yani önce mezi sonra da meni gelir. Mezi ise ovalamakla temizlenmez. Ancak mezi meninin içinde kaybolmuş sayılmakta, hüküm de meziye değil meniye göre verilmektedir.